Adıyaman'da tohumculuk alanında yaptığı çalışmalar ve sertifikalı tohumlara Adıyaman'da bulunan tarihi yerlerin ismini veren Olgunlar Tohumculuk, Adıyaman protokolünü ağırladı. Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin ve beraberindeki heyet ile Olgunlar Tohumculuğu Ar-Ge üretim tesislerini ziyaret etti. Eski Hısnı Mansur Köyü'nde Ar-Ge üretim tesislerine yapılan ziyarette Ziraat Yüksek Mühendisi Mehmet Fatih Olgun üretim ve çalışmalar hakkında bilgi verdi. Ar-Ge merkezinde 400 aday çeşit ve 22 tescilli çeşit ürün bulunmakta. Özellikle kuraklığa dayanıklı çeşitler üzerinde araştırma ve geliştirme yaparken bu alanda Türkiye'de üretim ve satışın önemli yere sahip olan bir firma özelliğini taşıyor. AB standlarına üretilen buğday, arpa, tritikale, yem bezelyesi, fiğ, pamuk, mercimek ve nohut tohumluluğu üretimi yapılırken Adıyaman'ın tarihi ören yerlerinde Perre ve Cendere isimleriyle üretimi yapılan sertifikalı tohumun üretim alanında incelemelerde bulundu.